Evet, yine bugün Zonguldak'ta caddelerdeyiz ve bugünkü sorumuz ise Zonguldak Belediye Başkanı Muharrem Akdemir'i kaç kişi çalışıyor ve belediye başkanının hizmetlerinden ne kadar memnunlar hep birlikte göreceğiz. Merhabalar. Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Zonguldak Belediye Başkanı Muharrem Akdemir tanıyor musunuz?
Aman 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 hiç tanımıyorum kimseyi.
Haber. Merhabalar. Belediye Başkanı Muharrem Akdemir tanıyor musunuz? Muharrem Akdemir. Tanımıyorum. Tanımıyorsunuz. Zonguldak Belediye Başkanı Muharrem Akdemir tanıyor musunuz?
E, tanıyorum. Emekli öğretmenlikten.
Emekli öğretmen. Peki efendim, kendisinin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Kendi çalışmalarını şimdi e, bakıyoruz, sokakları siz de gözlüyorsunuz. E, biz de gözlüyoruz. E, çalışmalar biraz zayıf. Şimdi bu zayıf olduğu için de bunu hani tasvip eder misin de etme şansımız olmaz. O kadar da söylüyoruz da yani diyoruz ki arkadaş bak bu sokaklar çarşının içinde, mahallelerde ama ne işi bu? Ekip işi. Ekibini de yönetemediği için bu sefer kendisi de gidiyor şeye yukarıdan aşağı. Ha bir daha da ha dersen ki şimdi sen bunu bir daha böyle bir aday çıkar da böyle bir insan destekler misin dersen o da biraz düşündürür insanı.
Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz efendim?
Tanıyorum.
İsmini söyler misiniz, soy ismini?
Muharrem Coşkun.
Muharrem Coşkun.
Evet.
Ee, ben düzelteyim, Muharrem Akdemir. Peki kendisinin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Hizmet var mı sizce?
Zayıf. Evet.
Peki ilk baktığınızda göze neresi çarpıyor Zonguldak'ta? Hani şurası da yapılsın, burası da buraya da hizmet gelsin dediğiniz.
En basit yollar. Çevre düzenlemesi. Bir de altyapı. Belediyecilik anlamına hiçbir şey yok.
Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsim soy isim. Söyleyebilecek misiniz?
Ee, Mu Muharrem Akdemir, evet.
Muharrem Akdemir.
Peki kendisinin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Hizmet var mı sizce?
Şu anda göremiyorum, hizmet olarak bir şey göremiyorum ben.
Peki Zonguldak'ta yaşayan bir vatandaş olarak e, sizce nereye daha çok hizmet verilmeli? Şu da eksik dediğiniz bir yer var mı göze batan?
Şu anda zaten bir hizmet yok gördüğün gibi, çarşılar, her taraf yollar bozuk yani.
En azından yere bir bakın. Şu bir dolaşın.
Çukurlar var, kaldırımlar.
Yerlere bir bakın. Kaç tane ayakkabı eksilttik. Söyleyecek bir şey yok. O, görüyorlar zaten kendileri. Akşama kadar buradalar yani. Öyle.
Çukurlar var.
E, çukurlar daha bir sürü işler var yani. Ne, ne yani? Görüyorsunuz yani.
Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Ee, adını söyler misiniz?
Muharrem Akdemir.
Peki kendisinin hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Valla ben Zonguldak için yani bir hizmet göremiyorum gerçekten yani.
Peki göze çarpan ne var mesela?
Ya yıllardır mesela şu Zonguldak Türkiye'nin ilk kurulan ili ama daha hala aynı kurulduğu gibi aynı Zonguldak.
Mesela hizmet derken mesela ne hizmet olabilir?
Yani ne hizmet yapabilir, daha farklı bir hizmetler yapabilir. Ha, o da yapmaya çalışıyor ama imkan olmayınca ne yapsın? Yani.
Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Muharrem Akdemir.
Evet.
Şu an baktığında sen de Zonguldak'ta yaşayan bir vatandaş olarak e, hizmet görebiliyor musun? Hizmet var mı?
Hiçbir hizmet yok. Sıfır.
Mesela şu da olsun dediğim bir şey var. Mesela bu buraya gelmeli, evet bu hizmet de yapılmalı dediğin.
Vallahi şu ana caddeyi baştan sona kadar kapatılmalı. Şuna komple kapatılmalı yol.
Yol sorunu.
Tabii ki. İlla ki. Yani yol sıfır. Hizmet yok. Baştan sona kadar yani yol istiyoruz yani yol. İnsan yol yaptığı yok ya. İnsan bir yol yapar yani.
Evet, sokakta bugün Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz dedik ve yapılan hizmetlerden memnun musunuz dedik. <laughs> Ve haberin başında da maalesef gördüğünüz gibi her yer çukur.
E, yapılan yerlere yapılıyor. Ama epey zamandan beri benim de bir müracaatım oldu. Bu işim görülmedi. Her nedense.
Mesela, mesela
Mesela ben beş senedir Muharrem Bey'den önceki belediye başkanı da dahil bunlara e, yol için müracaatta bulundum. Evim tehlikedeydi. Su baskınına uğradı. Şu anda heyelan oldu. Evimden çıkarılmış vaziyetteyim. Buraya daha evvelinden bir duvar yapılmasını, yol yapılmasını hani rica ettik, söyledik. İsteklerimiz yerine gelmedi her nedense. Bundan önceki belediye başkanı da dahil. Efendim şu anda mağdur duruma düştüm. Beni evden çıkarttılar. Kiralık ev arıyorum. Ee, yapılan hizmeti diyorum ya, yapılan yerlere yapılıyor. Bana çok görüldü bir duvar. Neymiş efendim? Maliyeti çokmuş, müteahhitlere verilecekmiş. Bizim işimiz değil, makinemiz yok. Çok paraya mal oluyor. Sebep bu. Devlet olarak yani bana denmesi gereken bu muydu? Hizmet. Ben vatandaş değil miyim?
Zonguldak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet.
Peki e, kendisinin hizmetlerinden memnun musunuz?
Geçen seneye kadar memnun değildim. Bu kış iyi çalıştılar. Karda kalmadık mesela.
Kalmadınız.
Hı hı.
Zıplayarak yürürseniz dokunulmazlık ödülünün sahibi olacaksınız.
Cevabı değil yani.